Rakıyı içen kadın gülüyorsa, o gülüşün ardında en az 9 roman, 14 tane film repliği yatar. Rakıyı içen kadının gülüşünde bu dünyanın en zararsız mutluluğu vardır. Çünkü büyük gülerler, büyük susarlar. Rakı içen kadın rakıyı çok sık içmez. Ama rakıyı içtiği an bil ki içme zamanı gelmiştir ve konuştuklarında net konuşurlar. O kadınlar keyfine doyum olmayan bir akşamüstü sonrasında bir kıyıda, köşede gece sefası gibi açarlar. O kadınlar afeti devrandır ve rakı içen kadının elleri güzeldir. O kadınlar senden başkasını severlerken bile seni incitmezler. Şarkı söylese varsa susmalısındır. İzlemelisindir, dinlemelisindir. Rakı içen ve şarkı söyleyen o kadını. Rakı içen kadın herkese rakı içmez ve seninle rakı içiyorsa senin için kalbinde en az 150 metrekare daha yer vardır. Ve sen bunu bildiğin için o kadına kalbinin tüm kapılarını beklentisizce açmış, cebindeki tüm anahtarlarıysa hiç bulmamak üzere yutmuşsundur. Rakı içen kadın cihanda suldür, ağdalı değil nameli sever. Rakı içen kadın güzeldir masasındakilerde. Rakı içen kadın güzeldir masasındakilerde.